Toplantı anladığım kadarıyla.
Panel olduğu için panelin genel mantığı.
Yani evet, evet, evet. Ama ama sor, soru da bekliyoruz tabii. Buyurunuz.
Sadece Sinan Bey'in dediğine bir beraber, yani çok uzun bloke edemediler.
Evet.
Çünkü İzmir İktisat Kongresi'ne Atatürk doğrudan bin dokuz yüz yirmi ikide doğrudan e, şeye çıkıyor, kabul.
yirmi dörtten önce milletvekili seçti bizzat tabii.
Evet, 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 evet.
Gazi Kemal
Yani
Tabii, tabii.
bizzat seçti.
bir birkaç ay bloke edebildiler ya, bir de sonra artık Atatürk şeyleri, nerede bu adam? Mesela çözür.
Evet.
Evet efendim, soru.
Ulan o kadar güzel anlattılar ki soruya meydan kalmadı.
Ha, buyurunuz Köksal Bey.
Ee, Yağmur abi soru değil ama çok küçük bir cümle katkı yapmak istiyorum izinle. Tabii e, dilde fikirde işte birlik deniyor ama bizim yani Türk Cumhuriyetleri, Türk Yüce Türk Ulusu anlamında dilde ve fikirde birlikteliğimiz var ama bir eksikliğimiz var, e, işte birlik. Yani e, bizim şu anda teknolojik anlamda örneğin siber güvenlikte bu çok çok önemli. E, neden? Ne ana vatan, ne yavru vatan, ne mavi vatan. Biz bu üçünü koruyabilmemiz için siber vatanı koruyor olmamız ve siber vatanı kurmamız gerekiyor. Bu birincisi yapay zeka ve bilgi ve iletişim teknolojileri anlamında ve diğer teknoloji, I C T dediğimiz bilgi ve iletişim teknolojileri alanında bizim esas birlikteliği kurabilir isek, yani tersten gitmemiz gerekiyor. Çünkü zaten dilde ve fikirde birlik var ama olmayan birlik şu, e, işte birlik, yani teknolojide, I C T'de, bilgi ve iletişim teknolojisi, benim alanım bilgi ve iletişim teknolojileri olduğu için tekrar ediyorum, bu çok çok önemli Yağmur abi. Ne ana vatan, ne yavru vatan, ne mavi vatan. Biz bunları koruyamayız. Esas korunması gereken ve kurulması gereken tek bir olgu var. O da siber vatandır. Yani I C T dediğimiz bilgi ve iletişim teknolojileri yoğun. Esas bu alanda biz kurabilirsek, koruyabilirsek diğerleri zaten kurulmuş, yani hazır zaten. Dilde ve fikirde işbirliğini kurmamıza gerek yok. Yani bu zaten var. Yani e, olmuş olan bir olgu ama esas işte birlik. Yani bu eksiktir. Teşekkür ederim.
Yani
Teşekkür ederiz. Efendim başka soru? Herhalde başka soru yok.
Köksal Bey'in sözüne bir şey demek istiyorum. Bu, ben sizin o konuda çalışmalarınızı çok iyi biliyoruz ve çok kritik öneme sahip. Zaten ben ilimde birlik diyende e, dilde de, e, fikirde de, işte de birliğin temelinde ilimde birlik yatıyor. Yani ilmi açıdan tarihini, geçmişini, dinini doğru düzgün ilim. Atatürk diyende ki en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Sadece doğa bilimlerinin şeyi söylemiyor. Mühendisliği söylemiyor. E, toplum bilimleri de var, ilahiyat da var içerisinde. Şimdi bu e, siber alan e, bilim teknolojinin en önemli kısımlarından biridir.
Yani ilimde birliğin içerisinde o da var. Yani ben o yirmi birinci yüzyıl diyende bütün bunları göz önünde tutarak yeni bir e, insanlığın yüz yıl bundan önce yaptığının benzerini yeniden yapsak inşallah her şeyi çözer. O cümleden sizin dediğiniz o siber güvenlik çok kritikti çünkü gençlerimiz elimizden gidiyor. O da siber güvenliğin biraz.
Kesin.
Yani orada ne yapacağımızı çok hızlı bir şekilde ve sistemli hakikaten bir halletmemiz lazım, onu söylemek istiyorum.
Bir cümle söyleyeyim Yağmur abi. Uygun bir zamanda bu siber güvenliği, siber vatanın ne olduğunu bilgi ve belge, resmi bilgilere ve belgelere dayanarak burada ben bir gün anlatayım PowerPoint sunumla. Ama tamamen resmi belgeler.
Evet.
otuza yakın üniversitede anlatıldı. Teşekkür ederim, saygılar.
Say- Sayın Başkanlarım duydular. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel.
Efendim galiba başka soru da yok. Buradan da, buradan da, ha buyurunuz efendim.
Var, var bir tane.
Merhaba, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerek e, organizeyi sağlayan, gerekse panelistlerimize ve yöneten değerli hocalarımız size. Şimdi ben tabii e, Ziya Gökalp'i aşağı yukarı biliyorum diye düşünüyorum. Yani Türkçülüğün esasları ve sizin de çok güzel sunduğunuz bir şey var ortada. Yani Cumhuriyet'in kuruluşunun esaslarını aslında.
Evet.
E, ve çok özetle hemen söyleyeyim. Mustafa Kemal'in fikir babası olduğunu diyebileceğimiz bir nitelik. Ve tabii en önemlisi de orada bir arayış var. Osmanlı'da hangi yolu seçelim ki işte İslamcılıktan öteye yine ifade edildi, Türkçülüğe yönelme var. Türkçülük sonrası Cumhuriyet kuruluyor, bugüne geliyor, yüzyılı deviriyoruz. Nice yüzyıllar olsun bu arada inşallah. Ama gelinen noktada ben, bağışlayın lütfen, sanki o esaslar kaldırılıyor. Yani anayasa değişikliğine bugün baktığınız zaman kafalarda e, bir şekilde oluşmuş ya da tartışmalara sebebiyet veren ana unsurlardan birisi örneğin işte ne bileyim çok daha parçalı bir millet yapısı. İlgili maddelerin değiştirilmesiyle alakalı. Ya da buna bağlı olarak İsmail Gaspıralı'nın dilde fikirde işte birlik sözünün hangi yıllarda tutulmuş da bugün hala devam ediyormuş gibi bir e, sigortası var, garantisi var, somut bir göster göstergesi var, onu da bilemiyorum. Çünkü dilde de fikirde de birlik yok. Yani işte de birlik zaten olmayacak. İşi biz emperyallere zaten devretmişiz. Bir şekilde onlar organize ediyor. Yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Sosyolog olarak hocama, o günkü sosyolojide, o günkü toplumda bir birliği beraberliği sağlayan e, ya da öyle bir komuta riayet eden bir toplum varken bugün bu toplumun olmadığından endişe ederek soruyorum.
Endişe etmeyin. Yine bir milli mücadele çıksa bu millet yine Mustafa Kemaller de çıkar, Ziya Gökalp'ler de çıkar, sen ben varım. Kimse yok.
Evet.
Sen varsan çare var.
Evet.
Ben duymak istediğimi duydum ama ana kollar, ana güçler maalesef bunu mesela
Yok yok, ana güçler de dahil her şey için bir direnç noktası var.
Şimdi bu, bu
Belli bir yere kadar gelir gelir milletin e, şeyi patladığı zaman kimseyi dinlemez. Sel olur.
e,
Rahat olun, bu millette o kan yine var.
çok teşekkür ederim.
O kan yine aynı kan.
evet.
Ben son iki konuşma soruya göre bir şey söyleyeceğim de, yani şimdi ben başta konuşmada söyledim.
Hay hay.
E, tabii ki e, sadece Ulu ile, sadece işte Azaflı ile, sadece işte başka S T K'larla bir şeyler başarmak kolay değil. Ama bir şeylerin ucundan tutmak ve götürmek lazım. Mesela yapay zeka dedi hocam, Kazakistan'da Ulu olarak biz bu Mayıs-Haziran ayında yapay zeka ile ilgili bir geniş bir Türk dünyasını içeren bir faaliyet, konferans düşünüyoruz. Oranın rektör yardımcısı da bizim Ulu'dan mezun olan bir arkadaşımız, kendisi teklif getirdi. Dolayısıyla Ulu bütün bilim alanlarına hitap ediyor. Bilişim gibi, I C T gibi, dediğiniz gibi, yapay zeka gibi bunlarla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Zaten devletimizin kurumları da esasen hani çok ciddi çalışmalar bence yapıyor, yapılıyor. Göz ardı etmemek lazım. Özellikle savunma teknolojilerinde Türkiye genel olarak çok iyiye gidiyor. Sadece devletle değil, özellikle savunma alanındaki KOBİ'ler, büyük şirketler çığ gibi büyüyor Türkiye'de. Bunu göz önüne alalım, göz önünde tutalım. Dolayısıyla geleceğimiz, evet uyarılarımızı yapalım ama geleceğimiz de parlak. Bütün Türk dünyasıyla beraber bir Türk Devletleri Teşkilatı organizasyonu kuruldu. Dolayısıyla da Ulu'yu destekleyelim, gönderelim öğrencilerinizi. Hocalarımıza da söylüyorum, o başarılı öğrencileri bize gönderin. Çocuklarınızı veyahut da etrafınızdaki yeğenlerinizi, başka insanların başarılı çocuklarını gönderin. Bu ağ daha daha büyüsün, daha daha gelişsin. İnşallah biz bu,
Zaten kavşak noktasındayız. Ya Türk Birliği ya yok oluş.
yani biz bunu biz bunun esasen A B C'sini bildiğimiz için, bu tespitleri yaptığımız için bu organizasyonu nacizane kurduk ve Azaflı gibi teşkilatlar olsun, başka bu işlerin fevkinde, şuurunda olan teşkilatlar, kurumlar gönüllü olarak bizlere ve kendileri de zaten güzel faaliyetler yapıyorlar.
Üçüncü yol yok.
Güzel işler yapıyoruz. Bakın bu salon bir ay önce böyle güzel değildi mesela. Azaflı sağ olsun bu salonu renklendirdi, güzelleştirdi ve bakın S T K'lar kaç haftalardır burada faaliyetler yapılıyor. Gelelim, katılalım, katkıda bulunalım. Bir, bir şeyin misyonu önemli. Bir misyon belirlemek lazım. Özellikle genel konuşmaktan çok bir konuda misyon belirleyip oraya koşturmak gerekiyor. Eğer iyi bir şeyler yapmak istiyorsan.
Evet.
Ben cevap olarak değil de çok özür
Efendim.
Cevap değil tabii.
dilerim. Ben şöyle bir şeye girmek istemedim.
Ee,
Duymak istediğimi duydum ama Tabii bunlar hakikaten bizim e, heyecanımızı arttıran, gerçekten kılıcı kuşandırıp da harekete geçirecek cümlelerdir, bizim mazimizden gelir bunlar. Var. Güzel şeyler. Ama ben mecliste daha, daha yeni Kürtçenin konuşulduğunu biliyorum. Şimdi bir, bir gerçek var, bir de gerçekleşen var.
O konulara hiç girmeyelim.
Evet, şimdi evet,
O konulara girmeyelim ama ben biliyorum ki bugün dilde, fikirde işte birlik yok diyorum. Bunu sağlayabilmenin sosyolog olarak ya da tarihçi olarak Sinan Başkan, neler yapılmamız gerekiyor? Bir eğitimde mi var sıkıntı? Bunu deklarasyonuna kadar gidebilecek bir somut çalışmalar olmalıdır. Biz de Avaz Araştırma ve Strateji Merkezi'nin genel sekreteriyim. Bir partide de bir görevim var. Ama olay şu, fikir.
Parti ne yapıyor? Genel sekreter olduğunuz dernek ne yapıyor?
şimdi şimdi
Onu söyleyin.
Ha, biz de aynısını yapıyoruz.
şimdi son cümle son cümlenizi
O zaman sorun yok.
Bu orada kalıyor.
alayım çünkü son ha bitti, tamam.
Sadece böyle kalıyor işte. Pardon, özür dilerim.
Efendim şimdi bu mevzular bu panelin mevzu olmaktan biraz kenara kayıyor. E, tabii siz meramınızı ifade edin diye ben müdahale etmedim. E, eğer bu sizin ifade buyurduğunuz hususlara girecek olursak galiba bu arkadaşlarımız beş altı yeni panel konusu da sizin konuşmanızdan çıkaracaklar. Mevzu içinde kal, kalan o dilde, fikirde, işte birlik mevzunda söylediğiniz üzerinde düşünelim. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ve e, bu, bu toplantıyı tertip eden, ben başta teşekkürü ihmal ettim. Sona bıraktım da zaten teşekkürümü. Ee, Arzuman Bey Azaflı e, Derneği'ne, Azaflı grubuna diyelim. Artık büyük bir grup olsun inşallah. Ee, Ulu, Ulu zaten hakikaten ismi gibi büyük bir müessese haline gelme yolunda ilerliyor. Fatih Mehmet Şahin dostumuza bu toplantıyı tertip ettikleri için, bize meramımızı anlatma fırsatı verdikleri için ve aziz dostlarımız, aziz hocalarımız da lütfedip konuştukları için, siz de dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Değerli hocalarımız, hepinize çok teşekkür ederiz. Sizleri aşağıya almadan önce e, Ulu Genel Koordinatörü Fatih Mehmet Şahin Bey'i Profesör Doktor Salih Sultansoy hocamıza teşekkür belgesini takdim etmeleri için davet etmek istiyoruz.
Hocam şöyle gelin, şöyle gelin lütfen. Siz de böyle gelin hocalarım, hep beraber. Hocam böyle gelin.
Salih hocam buyurun.
O oraya rahat gelmek için rahatlamaya çalışıyor.
Tamam.
Şöyle. Ben bu tarafa gelin.
Ha, bu yana mı? Tamam. Öyle mi oldu? Evet.
Evet, hocalar da görüyor. Tamam, evet hocam gelin yanımıza isterseniz.
Şey yapsınlar sırayla.
Ha sonra
Profesör Doktor Mustafa Talas Bey'e e, Azaflı Sosyal Yardım ve Kültür Derneği Başkanı Avukat Arzuman Azaflı'nın teşekkür belgesi vermesi için sahneye davet ediyoruz.
Yeznenize takdim edeceksiniz.
Tabii yezneye plaketi de tak. Hocam plaketi de takdim etsinler.
tamam hocam.
Ya bir Azerbaycanlı olarak siz Sarı Bülbül almadan gitmemeniz lazım.
Ha, ben de değil olmuş.
İşte Sarı Bülbül almadan gitmemeniz lazım.
Ha, bu arada yukarı Gövher Ağa Camii'nde geçen sene Ağustos ayında şükür namazımı kıldım. Aziz Sancar gibi. Evet.
Buyurun Mustafa Talas Bey'e.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ve e, Profesör Doktor Nurettin Parıltı'yı sahneye davet etmek istiyorum.
İşbirliğini ben de yapmak isterim.
Yağmur Tunalı'ya teşekkür belgesi ve plaket takdimi için.
Ya şöyle ortaya doğru geçin.
Ayten şey poşette takdim edelim.
Niye ben acaba?
Ee, yeni bölüm başkanı olduğunuz için
Ben de anlamadım ama.
Parıltı ailesi benim dostum, onun için verdim.
Ve Profesör Doktor Elif Loğoğlu'yu Doktor Sinan Demirtürk'e teşekkür belgesi ve plaket takdimi için sahneye davet etmek istiyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu, bu şeref bize ait. Sizin gibi kıymetli bir bilim insanından bir ödül almak çok teşekkür ederim değerli hocam. Çok sağ olun.
Programımızın sonuna gelmişiz. Fotoğraf çekimi için sahneye çıkmak isteyen fotoğraf çektirebilirler.
Evet, herkes gelsin, buyurunuz. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.
Şöyle abi, şurada da durabilirsiniz bir kısım. Şöyle iteceğim istersen.